Veda Haccı'nda Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz mübarek saçını tıraş ettirdi. Saçının sağ tarafından tıraş edilen kısmı Ashab-ı Kiram'a dağıttı. Bir kısmı iki tel, bir kısmı bir tel, bir kısmı üç tel aldı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o saç tellerini, dağıtılan saç tellerini elde etmek üzere özel gayret sarf edenler var. Tabiinden Abide Esselmani diyor ki, Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'in saç tellerinden benim yanımda yüz civarında var. Vallahi dünyanın servetini verseler bunları vermek. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'in sahabe-i kiram nezdindeki e, kıymeti böyle. O tıraş esnasında yere bir tek saç teli düşmesin diye sahabe-i kiramın birbiriyle yarıştığını gene kaynaklar bize naklediyor. E, saçının sağ tarafını dağıtıyor, sol tarafını da Hazreti Enes S.A.V. veriyor bunu Ebu Talha'ya götürüyor o bir tutam saç olduğu gibi Ebu Talha'ya gidiyor. Oradan Ümmü Süleym validemize intikal ediyor. Ümmü Süleym validemiz o saç tellerinin e, kokunun, koku bulunan şeylerin, e, küçük şişelerin içine e, bandırılmış. Onun kokusundan efendim istifade etmek için. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin saç tellerinden, sakal tellerinden e, şifa e, elde edildiğini biliyoruz arkadaşlar. Sahih rivayetlerle biliyoruz. Sahabe-i kiramdan e, Efendimizin irtihalinden sonra hasta olanlar kimin evinde hasta varsa sabahları bir kap suyla gelirlermiş. Efendim o saç tellerinden bir tane alır, o kabın içine batırır, tekrar yerine koyarmış. götürür o kabı hastaya içirirlermiş ve şifa bulunmuş. Efendimizin saç ve sakal tellerinden şifa bulunurmuş. Modern akıl bunu kabul etmez efendim. Ee, ama böyle bir şeyin aklen imkansız olduğunu söylemek doğru değil. Akli bir izahını yapmak da mecbur değil daha doğrusu. Efendimizin faziletlerinden, üstün vasıflarından, e, mucizelerinden olarak bu tür şeyler kaynaklara in, e, intikal etmiş vaziyette. Ee, Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ee, elbiselerinden, ayakkabılarından, mübarek elinin değdiği yerlerden, dokunduğu yerlerden sahabe-i kiram ve onlardan sonraki nesiller teberrükte bulunurlarmış. İmam Ahmet bin Hanbel de bunların arasındadır. Efendim, e, bu tür meselelere biraz burun kıvırarak bakan sadece modernistler değil, aynı zamanda kendisine selefi diyen bunların arasında da var bunlar. Efendim İmam Ahmed bin Hanbel'in adını o yüzden özellikle zikretme ihtiyacı hissettim.